Hırsız simülatör yine oynuyoruz. Bu sefer daha ikinci parti diyelim. En son bir dakika, tamam. En son şöyle bakalım. Bölge iki almıştık. Olmuştu. Bunu sahiptik. Sırada bunu olacağız. Ama ilk önce şöyle yapalım. Ekipmanlara girelim. Yok. Yükseltmelere girelim. Şuradan bir, bir ikisi çıkarttıralım. Cepleme hızını da bugün çok arttıracağız. Yani her şeyi arttıracağız bugün. <clears throat> Hemen basalım. İlk bir birkaç ev soymak istiyorum. İlk bir soyalım birkaç ev. Şöyle. Nasıl ya? Bakın önceden böyleydi. Şu an böyle bakın. Yavaş bayağı. Ama bugün bayağı tanıtacağız. Bayağı. Aman Allah Allah yaygın bal gidiyor. O nadir. Nadir ürün, var, ürün varmış. Alalım işte. Tamam, çıkalım buradan. En son bahis mağazasını koymamıştım. Sonunda bitirmiştim. Hemen kıralım. Wow. Bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer yetenekliyim. Şunu da kırar mıyız? E şimdi çıkayım. Oh. Oh. Allah, bayağı bir başarım geliyor da. Şöyle şunu da açalım son bir kere. O nadir. Alalım. Beleş. Oo. T V kaç edecek acaba? Ben onu düşünüyorum hala. Hadi be kardeşim. Bu kaç ediyor? Ben bunu alırım. Tamam. Ay çıkış çıkış.
Ne istiyor? Ay. Bunu belki sonra yaparız. Şöyle yapacağız o zaman. Hemen bir gidelim. Hızlandırma gelecek birazdan. Gelecek, gelecek, gelecek. Tamam. O dokuz bin aldık. Şimdi bir dakika. Buradan değil, burada değil. Yükseltmeleri gir. Şimdi gizliliği arttırıyoruz. Bunu, bunu da arttırıyoruz. Bunu gerek yok da birazcık. Buna da, buna bayağı basacağız. Azıcık buna da basalım. Başka neye basabiliriz? Full güç. Tamam. O zaman şuradan bir biraz daha görev yapalım. Hadi. Üç ev soy diyor. Hemen soyalım. Evet. Geldik. Allah. Soy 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 soy. Soy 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 soy. Soy. Oğlum soysana. Gel soy. Soyul. Soyulmuyor bu. Oh be. Evet, hemen gidelim. Bunun birincisini arkadaşımla çekmiştik. Ama şu an bizde olmadığı için çekemiyorum. Ama da bugün çekecektik işte, çekemedik. Arkadaşım da. Onun kanalını da koyacağız. Da koydum herhalde başta. Onun da kanalına gidin de P U B G atıyor. Şimdi abone ol, like at. Herkesin demiş ama ben demişim. Çıkalım, abone ol, like at. Herkesi, herkesi soyalım. Aha ya. Oo, oh, maşallah maşallah. Oo, koş. Ya hayır. Ya bak, hızlı seyahatin oradan geçme kardeşim.
Ha, onu soydum ya. Az önce. Bakın size şöyle bak söyleyeyim. Neyse boş. Şöyle bak göstereceğim. Buraya giriyoruz. Bak buradan girdik. Çıktık, sayıldı. O iki kere aynı yerde oldu. Ha bak şimdi çıktım. Beş. Evet bak şimdi bak bak bak. Az önce videonun on dakikalık beleşte oldu da tekrardan açmak zorunda kaldım. Adamı hızlandıracağız. Ya bunu alayım yani şimdi. A alayım yani. Neyse. Yapayım ben. Ya da gerek yok ya durdurmaya. Abi o hırsız var. Ben acemiyim. Nerede değilim. Aa dur şu. Ya A T M'nin canı bir bırak. Yok buna gerek yok. Abi ne yapıyorsun? Üçüncü bölge planı al. Şu görevi daha bitirelim. Üçüncü bölge planı alacağım. Çünkü o gerekiyor yani. Lazım o. Oyunda ilerlemek için. Bak bir daha yapıyorum. Bir şey taç almadıkça oyun full sayıyor. Abone ol lütfen. Tekrardan başladım. O sonunda konu efsane seriye geri döneceğiz. Ya ben nereye gidelim? Reset yok oyunda. Mecbur shift serçe parmağımı kırmak zorunda. Yardımcı. A, a, araba var. Alayım? Yok yok yok. Almayacağım. Elmas. Hmm, elmas görevi var. Nasıl şunlar şurada kalsın. Alalım bir tane. Dur bakayım. Alalım bir tane plan. Bunu alamıyorum. Uuu çok istiyor. Dinamit. Tamam. Bir bölge planı attık. elli bin yapacağız. Püh. O zaman o zaman lan oğlum bir dur ya. <laughs> Tamam.
Uh, yaptık bu görevi de. altı bin paramız var şu an. Satalım. V I P istiyormuş ya. on bin oldu. O zaman şöyle gidelim. Keşke uçuş olsaydı. Blox Fruits'teki gibi. Ha, hemen arabada soyalım. Başka ne soyacağız? Yakında banka soyacağız tabii. Para gelsin diye yapıyorum. Tamam. Bayağı bir şeyler aldık. Bunlar tamamlandı. Yani <laughs> geri gidiyorum çünkü ben görev almayı unutmuşum. Bence bir şey verir ya. Hmm. Ka bu ne? Yok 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 yok. E, üç tane N P C herkes soyar. Al. Al. Heh, bitti. Ah, kır kır. Tamam, kırdık. Bahis mağazasını, mağazasını soymam lazım. Bakalım, bayağı bir gizlilik ya bir şeyler arttırdık. Oo, A T M uzmanı ya. Buraya. Full mouse sesi duyuyor olabilirsiniz şu an. Ha, tamam. Oh be, sonunda. Şöyle.
Bir de bug'imizi yapalım. Biraz uzun olsun video diye. Şimdi şöyle şimdi acaba şimdi aklınızı, aklımda bir soru var. Scratch'e de efsane seriye girelim diyorsa. Oyun yapmayla iki, iki tane Scratch sezon ikiyi çıkar, çıkartırım herhalde. Çıkar, çık. Neyse tamam. O zaman şöyle yapalım. Söyle, söyle. Bu neydi? Gitti şu an. Çok güzelmiş ya. Hı, mükemmelmiş. Ben içeride doğdum şimdi. Oh ya mükemmel. Bunun da bug'ını bunun da bug'ını buldum. E çıkardık. Şunları alalım, görevleri de çok bir şey vermiyor ya. Şimdi hayır para almamız gerekiyor. Bak, otuz bin almış zaten. O sat sat her şeyi sat. Aha. Bak şimdi bunları ilk önce şöyle yapalım. Bahis mağazasını bir daha soyalım. O üç kere soyun varmış. Nadir eşya mı alacağız? Hmm, ilk A T M kıralım. Tamam. Ayı. Uhu. Çok zordu. Bir anda şey oldu ya biraz. Neyse şu üç tane nadir eşya çalı görevini de yapalım. Şimdi bir bitirelim. Dün çok bir önceki videoda çok ilerlemiştik biliyorum. Ama bir sonraki videoda çok çok daha hızlı ilerleyeceğiz. Yani tabii ben genel videonun uzun olursa bir tık kısaltırım. Zaten kısaltacağım. O zaman ne diyelim? A Bak yine karşıma çıkıyorsun. Baba, bu videoyu gör gör lütfen ya. O zaman biz burada bir bitirelim.